Bana çok kızgın olduğunu biliyorum Memoli. Aslına bakarsan sana ne diyeceğimi hiç düşünmeden aradım seni. Sadece sesini duyup iyi olduğunu öğrenmek istedim.
O zaman haberin olsun, ben hiç iyi değilim abla. İyi değilim çünkü bugün çok sevdiğim birini kaybettim. Bu yılanlarla dolu hayatta tek güvenebileceğim insanı. Öz ablamı kaybettim bugün.
Hiçbir şey böyle olsun istemezdim Memoli. Hele bir gün seni bu kadar üzeceğimi hiç düşünmezdim. Ama
Ama sen de sonunda herkes gibi sıradan biri oldun değil mi abla? Ha? Yılanlar karşına geçip de seni kandırdıkları zaman sen de herkes gibi ne kadar bencil olabileceğini, kendi mutluluğun için başkalarının hayatını karartabileceğini öğrendin değil mi abla?
senden beni affetmeni beklemiyorum Memoli. Beni hiçbir zaman affedeceğini de sanmıyorum Memoli. Ama beni hiçbir zaman affetmesen bile umarım beni bir gün anlarsın. Bütün bunları bile bile seni üzmek için değil de kaybettiğim koskoca bir yirmi yılı, hiç, hiç yaşamadığım koskoca bir hayatı geri kazanmak için yaptığımı anlarsın Memoli. Tek dileğim bu.
Çok yakında seni ve kendini kral zanneden hayalet kocanı yakaladığımda hem onun hem de senin bileklerine kelepçeleri takarken umarım sen de beni anlarsın abla. O zaman umarım sen de beni anlarsın.
Kendine çok iyi bak Memoli. Kendine çok iyi bak oğlum. Elveda.
A- Alo. Alo. Bir dakika abla, kapatma. Alo. Belgin abla. Alo. Belgin abla, orada mısın?
Buradayım Memoli.
Vedalaşmadan önce sana sormam gereken son bir şey daha var abla.
Tabii. Seni dinliyorum Memoli. Alo? Memoli orada mısın? Alo?
Buradayım, buradayım, buradayım. Ee, sana sormam gereken şey... Ee, şey... Ee, şey... O gün merdivenlerden inerken yanında gördüğüm genç kız kimdi abla?
O gün merdivenlerde gördüğün genç kız mı?
Hani adı seninle aynı olan kızdan bahsediyorum.
Ah, Belgin'i soruyorsun sen. Ee, o, o, o gün de dediğim gibi Belgin benim çok eski bir arka...
Abla! Artık benden hiçbir şey gizleyemediğini, artık senin yalanların hiçbirine inanmadığımı anlamıyor musun ablacığım? O gün sen ve o genç kız ve onun nişanlısı hepiniz oradaydınız. Kral da oradaydı. O gün belki ben elimi biraz daha çabuk tutabilseydim ve daha da acısı sana biraz daha az güvenebilmiş olsaydım. Daha o gün bitmişti bu iş. Daha o gün takmıştım kelepçeleri kolunuza.
İnan bana Memoli, o sadece...
Artık sana inanmıyorum abla.
O kız senin kızındı değil mi abla?
Dayan Memoli, son yirmi beş saniye.
Niye cevap vermiyorsun abla? Niye son bir kez daha bana anlatmıyorsun? Bana yalan söylemeye çalışmıyorsun abla?
Onun hiçbir suçu yok Memoli. Belgin benden sonra öğrendi her şeyi. Bundan sonra biz olmasak bile senden ona göz kulak olmanı istiyorum Memoli.
Bundan sonra siz yok olsanız bile mi?
Kusura bakma canım, biraz geç kal.
Kral.
Belgin ne yapıyorsun sen?
Ben sadece...
Alo Belgin abla. Alo. Alo.
Allah kahretsin!
Kral! Bekle beni, yanına geliyorum kral. Bekle beni.
Beş, dört.
Allah kahretsin. Heh, tamam bulduk yerlerini.
Sakin ol Memoli, sadece iki saniye vardı.
Alo ne oldu? Ne oldu?
Adresi tespit ettik komiserim.
Aferin size, hem de yıldızlı aferin. Çabuk hazırlan Eleni, gidiyoruz. Acele et, acele et.
Memoli dur.
Ne? Ne?
Çok hızlı gidiyorsun Memoli.
elli bir otuz üçten bütün ekiplere. elli bir otuz üçten bütün ekiplere.
Dinliyoruz elli bir otuz üç.
Bütün mahalleyi çembere almanızı istiyorum. Bütün mahalleyi çembere alacaksınız. Malum kişinin kılık değiştirme konusunda ne kadar uzman olduğunu biliyorsunuz. Onun için mahalleye girip çıkan kedileri bile sorguya çekeceksiniz. Kimlik soracaksınız. Anlaşıldı mı? Tamam.
Anlaşıldı tamam. Anlaşıldı tamam.
Bu defa elimden kaçamayacaksın kral. Bu defa kaçamayacaksın.
Bu kral tam olarak kim oluyor Memoli?
Birazdan yüz yüze gelince tanışırsın. Birazdan.
Sen ne yaptın Belgin, sen ne yaptın?
Sakin ol. Ben sadece Memoli'ye veda etmek istemiştim.
Hala farkında değil misin? Telefonda bekletip yerimizi tespit etmeye çalıştılar.
Nasıl?
İyi misiniz efendim?
İyiyim, evi terk ediyoruz. Her şeyi yok edin, hadi her şeyi.
Hadi acele edin çabuk.
Sadece kızımın özel eşyalarını kurtarın. Hadi Belgin.
Eğer şimdi bir kaza yaparsan şu kralı hiçbir zaman yakalayamayız.
Ne?
Biraz yavaş git diyorum.
Bunun yavaşı hızlısı kalmadı elim. Eğer onu bir kez daha elimden kıl payı kaçırırsam sinirimden saçımda payı olan kıl kalmayacak.
Hmm. Bu kadar çok jöle sürersen aynı şey olacak ama neyse.
Ne? Alo efendim canım. Evet doğru duymuşsun abiciğim. Belgin abla son bir kez beni veda etmek için aradığında biz merkezden yerini tespit ettik. Şimdi Eleni ile birlikte malum yere doğru harekete geçiyoruz, tamam. Kral da herhalde yerini tespit ettiğimizi fark etmiş olacak. Şimdi kaçmaya başlamıştır bile. Sen de acele et, tamam. Ne? Telefonda konuşurken her lafın sonunda tamam demesem de olur mu? Sen niye merkezde kalıp da ekibin operasyon sırasında neşe ve coşku kaynağı olmuyorsun sabah şekeri? Ha? Hadi abicim hadi acele et. Tamam.
Sabah şekeri ne demek Memoli?
Şu operasyonu sağ salim atlatalım, yarın sabah sana örnekleriyle gösteririm ben.
Tamam.
Hadi çabuk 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 olun hadi hadi acele edin hadi. Çabuk çabuk. Elinizi çabuk tutun. Arkamızda hiçbir şey bırakmamamız gerekiyor. Her yere dökün. Hiçbir kanıt bırakmamalıyız. Hadi acele edin hadi. Hadi. Her yere dökün. Hadi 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 çabuk acele edin hadi.
Ne oluyor burada?
Her yere dökün.
Arkada iz bırakmamamız lazım hadi.
Efendim arka kapıdan çıkın. Ön kapı tehlikeli olabilir. Araba hazır sizi bekliyor.
Gel Belgin.
Hadi çabuk hadi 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 gidiyoruz hadi. Hadi acele edin hadi gidiyoruz çabuk.
Hadi Belgin.
Hadi. Çabuk olun.
Hadi, hadi Belgin gel. Geldiler. Geldiler.
Aman Allah. Aman Allah. Ne yapacağız Sinan? Ne yapacağız?
Efendim. Efendim o taraf tehlikeli efendim. Bu taraftan gidelim.
Bu kadar hızlı gidersen kaza yapacaksın. Yavaş diyorum sana.
Ne?
Yavaş diyorum.
Hadi Belgin.
Allah kahretsin, Allah kahretsin. Çabuk, çabuk. Eleni gelen ekipleri yönlendir, çabuk. Daha hızlı, daha hızlı. Birinci ekip bu tarafa, ikinci ekip arkaya, üçüncü ekip duvarların üstünden içeri atlayacağız. İçeride yangın var, çabuk.
Abi evi yakıyor bunlar ya.
Sen olsaydın ne yapardın Cem? Sen olsaydın ne yapardın? Siper alın! Siper alın!
Baba bunlar delilleri yok ediyorlar ya.
Aynen öyle Cem, aynen öyle.
İyi de ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum ama burada böyle oturup kaçmalarına izin vermeyeceğiz.
Ne yapacağız?
Ben bu taraftan gideceğim, arkadan dolanacağım. Siz önden gidin hadi.
Hadi Eleni. Dikkatli olun, dikkatli olun.
Bir bu eksikti. Çabuk çabuk. Kaçıyor. Kimse ön kapıdan çıkmasın, ateş açıyorlar kimse.
Baş üstüne komiserim.
Saklanın saklanın. Çıkın efendim çıkın çabuk.
Vuruldu, yardım et. Hadi kaçalım, yürü.
Koşun.
Elini.
İçeriği temizleyin, içeriği temizleyin. Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Temiz, hadi gelin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.